Arkadaşlar bugün bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Ee, sıfır dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi iki Temmuz ayındayız. Evet. Bahçe sahibi Mehmet abi burada. Burada yapraktan KARİA BOR sekiz gübresi uygulaması yaptık. Ee, Mehmet abi bir şey demek istiyor musun sen?
Ben bor gübresi kullandım. İşte verimi böyle yani.
Memnunsun.
Bayağı bir verim aldık. Çodan, çoda,
Bir de buna e, Mehmet abi şimdi bunu tam bilmiyor. Ben buna yardımcı olacağım.
çodanaklara bayağı etkisi oldu yani o gübrenin. Bu vitaminin çok değerini, kıymetini şu anda anlayan, anlamış olduk yani.
Bir de buna biz potasyum vereceğiz. E, fındıktan bir ay önce.
Bak çodanaklar, çodanaklar, çodanaklar gayet iri.
Fındıklar daha da ağır gelecek. İri.
Şuna bak şuna.
İşte, işte çotanak mesafesi güzel.
Yani böyle.
Bahçe sahibi burada.
Bu bunun, bunun her, herkesin atmasını tavsiye ederim yani.
Komşumuz da burada. Evet, Mehmet abi herkese tavsiye ediyor.
Baş, başka bahçeler, atılmayan bahçeler e, sapsarı. E, buradaki atmış olduğum yer
Daha verimli, daha dolgun.
çotanaklar çok değişik yani.
Bak, şöyle arkadaşlar çekiyorum ki şöyle yapalım. Bakın. Abartı yok. Her şey meydanda. Mehmet abi şöyle dalış yapalım da herkes görsün.
Şöyle bak. Bak.
Bakın maşallah diyelim, maşallah. Oo, Allah çok versin. Arkadaşlar görüyorsunuz her taraf fındık. Arkadaşlar şimdi fındıktan bir ay sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu arada yapraktan iki uygulama daha yapacağız. Fındık döl versin, sayısı artsın, bol olsun diye tekrar seneye fındık fare kulağı dönemi yapacağız.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir yirmi beş gün sonra bir tane yapacağız. Fındık doğumu kaliteli olsun diye yapacağız.
Evet, evet.
Böyle fındıklar inşallah coşacak.
Öyle.
Bak şuna bak.
Şöyle yapalım.
Bak. Bak bak.
Bakın arkadaşlar.
Şuna bak.
Bunlara da bak.
Hani ne diyorlar? Anlatmaya gerek yok. <laughs>
Yani çodanak tanesi çok olgun yani.
Aynen.
Hiç boş yok.
Aynen. Kapatıyorum. Hadi iyi günler.